Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ hedanallah. Laqad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ rasulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhiluhum cennet tecri min tahti'l enhar. Sadakallahu azim ve gâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem küllü ademe hata'un hayrul haddâune tevvâbûne. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düştü nas bu anda. Eğer alim, eğer abid bu şanda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Bu nastan ayrılıp hakka gidelim, cemali ba, kemali sedelim. Muhteremler, cumanız mübarek olsun inşallah. Rabbim bugünün hürmetine, günlerin efendisi olan, günlerin seyidi olan, bugün hürmetine inşallah cemimizi, cümlemizi affı mağfiret eylesin. Rabbim bugünün hürmetine Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik nasip eylesin. Rabbim makam sevdası yüzünden, nefsi emmaresinin yüzünden veya maddi bir menfaati yüzünden bu fikirde olmayanları da ıslah eylesin diye. Müslüman her zaman birlikten beraberlikten yana olması lazım. Ve atesimu cemiyen ve la teferragu. Allah'ın ipine topluca sarılın. Yani şu andaki Müslümanların en büyük yarası bu. Yani şu anda elinin üzerinde İslam devleti var veya işte kendi içimizde yüzlere, binlere bölünmüşüz. Ama Mevla buyuruyor ki Müslüman mısınız? Müslümanız. Müslümansanız aranızda hiçbir sorun olmaması lazım. Ama nefisler devreye girdiğinden dolayı veya şahsi menfaatlerimiz yüzünden dolayı veya makam sevdası yüzünden dolayı Müslümanlar böyle paramparça. Rabbim düştüğümüz yerden bizleri tekrardan ayağa kaldırsın. Bir beyit okudum, ona mana vereyim. Ondan sonra bugünkü sohbet konumuz olan tövbe konusuna inşallah anlatmaya çalışacağız. Okudum beyitte İsmet Garibullah Hazretleri yazıyor bunu. Büyük bir Allah dostu. Çok hoşuma giden bir beyittir. Sizlerle de paylaşayım inşallah. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda. Bunu 120-130 yıl önce yazmış. Yani baktığımızda hakikaten bir fesat var. Var mıdır? Maalesef vardır. Şu anda Müslümanın ahvali, durumu çok kötü. Yani günahlar almış başını gidiyor.
Her geçen gün baktığımızda kan kaybediyoruz. Efendimiz de buyuruyor, gelen gün giden günü aratacak. Yani her geçen gün kötüye gideceğiz. Ama şöyle bir şey, insan ümit var olacak. Dünya kötüye gidebilir. Doğrudur. Bu hadisin yani doğruluğunu şuradan da anlıyorum. Çocukluğumla şu anı kıyaslıyorum, dağlar kadar fark var. Veya siz kıyaslayın. Çocukken mesela bakıyoruz, günahlar bu kadar ama şimdi bakıyoruz. O evet, ama şu zamanda dünya kötüye gidebilir, doğrudur ama biz veya sen iyiye gidebilirsin. Yani Müslüman ümit var olacak. Müslüman, şimdi tövbe konusuna değineceğiz. Müslüman devamlı kendisini daha iyi bir Müslüman nasıl yaparım diye derdinde olacak, davasında olacak. Bununla birlikte inşallah Mevla'nın cenneti, cemalullahı kazanılır diyelim inşallah. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düşü nas bu anda. Maalesef de diyor, fesattan dolayı insanların çoğu da aldandı. Yani ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düşü, nefsin emmarenin kulu olduk maalesef. Nefsin otur diyor, oturuyor, kalk diyor, şu günah işle, şu günah işle, bu günah işle, bu günah işle. Maalesef Müslümanlar bu doğrultuda gidiyor. Rabbim uyanık olmayı nasip eylesin. Rabbim nefsi nasıl bir yılanın başı nasıl öldürülür? Şöyle mesela yılanı öldüreceğimiz zaman nasıl öldürürüz? Yılanın kafasını var gücümüzle bastırırız öyle. Şimdi nefs emmare de bu şekilde yok etmek lazım. Mücadele etmek lazım. Yanlışımız var, eksiğimiz var, gedeğimiz var. Bunun giderme derdinde olalım. Namazlar ne alemde, oruçlar ne alemde, helal haram konusunda neredeyiz? Dini mümin İslam'a yardımcı olma, yardım etme konusunda neredeyiz? İlim konusunda neredeyiz? Bunları hep kendimize sormak lazım. Evvel nefse düştü bu nas bu anda. Eğer alim, eğer abid bu şanda maalesef diyor, alimler de bu şekilde oldu diyor. Yani hoca taifesi, yani kendimi de katıyorum. Onlar da diyor bu fesada kapıldı. Evet. Hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Yani Allah'ın bizde yarın ahirette istemiş olduğu ilk baştaki ilim nedir? Kur'an ilmidir, hadis ilmidir, fıkıh ilmidir, akaid ilmidir. Bunlar nerededir? Bunlar önemsiz ilim dalları oldu. Önemsiz. Yani dünyalık bir menfaat olmadığından dolayı bir diploma yok veya bir çıkar olmadığından dolayı Müslümanlar da bu konuda gevşek tembel davranıyor. Halbuki yarın ahirette bize ilk önce bu ilmi kelamdan sorulacak. Sonra diğer fen ilimlerde tabi Mevla Teala katında kıymeti vardır ama şu hadis-i şerifi bir denge olarak şey yapalım, anlayalım. Efendimiz ne biliyor? Kur'an'ın diğer ilimlere olan üstünlüğü Kur'an-ı Azimüşşan'ın diğer ilimlere olan üstünlüğü Allah'ın mahlukatı olan üstünlüğü gibidir. Allah'ın mahlukatı olan üstünlüğü gibidir. Oo, şöyle düşünelim. Allah'ın mahlukatı üstünlüğü nasıl ölçülür biçilir mi? Ölçülmez, biçilmez haşa. Kur'an'ın da yani diğer bu ilimlere karşı üstünlüğü bu şekilde. Onun için iyi anlamak lazım, iyi bilmek lazım. Öğrenmek lazım. Çocuklarımızı hafızlığa, medreselere teşvik etmek lazım. Biz yapamadık. Çocuklar bir hafız olsun yani ne kadar güzel bir şey. Yani ben iki çocuğumuz var. Yani tek isteyen bir hafız olmaları. O hafızlığı da yaşamaları. Çöpçü olmuş, doktor olmuş, polis olmuş. Yani o konuda çok bir beklentim yok. Yani Müslümanlara tavsiyem bu. Yani illaki rızık bir yerde bekliyor herkesin. Bir ilmi kelam ama hafızı çok önemli bir müessesedir. Yani kafirler Kur'an'ı ortadan kaldırmaya karar vermişler, toplantı yapmışlar. Herkes tamam mı tamam. Oradan bir tane işte zeki mi diyelim, diyor ki Kur'an'ı hiçbir zaman kaldıramazsınız diyor. Niye? Çünkü onlarda hafızlık diye bir müessese var. Hafızlık diye bir müessese olduğundan dolayı siz Kur'an'ı yırtsanız, kaldırsanız da o hafızlık müessesesine binaen bu Kur'an-ı Azimüşşan kıyamete kadar yaşar. Bununla hiç uğraşmayın diyor. Hakikaten doğrudur. Hiçbir tane mesela kendileri de mesela böyle İncil'i baştan sona ezberleyen, Tevrat'ı baştan sona ezberleyen birisi yok. Onlarda böyle hafızlık kurumu yok. Ama bir tanesi Müslümanları çözmüş bu şekilde bir yol gösteriyor. Doğru mu? Doğru. Allah işte bu hafızlık kurumunu çok ayakta tutmak lazım. Yani çocuğumuzu gönderemedik ya o gibi kurumlara yardımcı olmak lazım, destek olmak lazım. O çocuklarımız gidiyor sonra gidenler varsa çevremize teşvik etmek lazım. Evet, her şey para değil. Evet. Hadis, tefsir, fıkıh kandı nihanda. Bunu aslan ayrılıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kötü arkadaş edinme, kötü ortam edinme. Sonra ne yapar insan? Kendisini cehennemde bulur. Hep bir örnek vardır. Bir kasa bir şey koyalım, böyle sağlam bir elma koyalım. İçine bir tane çürük koyalım. İşte bir tane çürük. O çürük ne yapıyor? O kasayı mahvediyor. İnsan da yanında sağında çürük bir insan varsa uzak dur. Ne yaparsın? Yarın bir gün aynı sen de ona dönersin. Kötü bir arkadaşın varsa diyor ehlullah, evliya dahi olsa bir gün ne yaparsın? Yoldan çıkarsın. Evet. Okuduğum ayet-i cellede şimdi tövbe hakkında bugün bir şeyler hazırlamaya çalıştık. Tövbe, Mevlamızın hakikaten bize nasip ettiği, nimetlendirdiği çok büyük nimetlerden bir tanesi. Yani bir günah işledik. Bu günahı ancak ateş temizleyebilir miydi? Temizleyebilir. Rabbimiz öyle buyurabilirdi yani. Günah işledik. Günahtan sonra bu işin geri dönüşü yok. Olabilir miydi? Olabilirdi. Ama Mevlamız rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Ne buyuruyor? Yani insan hakiki anlamda tövbe yapsın, tövbe etsin.
Hiç işlememiş gibi Rabbim kabul ediyor, arz ediyor. Ne büyük bir Allah'ımız var. Ne yüce bir Allah'ımız var. Yani Allah Teala Peygamberimiz ne buyuruyor? Allah Teala'nın 100 rahmeti vardır. 100 rahmeti. Bunun bir rahmetini kainata yansıtmıştır, evrene yansıtmıştır. Geri 99'unu ahirete saklamıştır. Yani hakikaten şu düşünen de yani bu kafirlere yedirmesi, içirmesi. Şimdi bakıyorsun adam soykırım yapıyor. Halen de Mevlam nasiplendiriyor onu. Ve işte bu imtihan mı ayrı bir konudur da. Veya bakıyorsun Avrupa'da, Amerika'da adam tanımıyorum diyor Mevla'yı, tanımıyorum Allah'ı diyor. Ateist olmuş, deist olmuş veya Hristiyan olmuş, Allah'a şirk koşuyor, ebediyen cehenneme gidecek. Mevla onu nasiplendiriyor. İşte buradaki şey ne mesela? İncelik Allah Teala'nın rahmetinden bir şey, bir cüz diyelim. O rahmet de bir rahmetinden bir cüz. Ama yarın ahirette kafirlere o kalan 99 rahmetten bir damla dahi yok. Bunu da bilelim inşallah. Yani şöyle bir algı var maalesef. Yani Yahudi Hristiyanlar arada bir sohbette de dilimize geliyor, söylüyoruz. Yani Hristiyanların da iyisi cennete girecek. Böyle bir şey kesinlikle yok. Kelime-i şehadet getirmeden bir insan cennete giremez. Sadece cehennemdeki yeri hafif tutulur. Yani bakıyorsun mesela Sumud filosu diyoruz veya işte Hristiyanlar bir adam Hristiyan Gazze için şey yapmış, seferberlik ilan etmiş yani. Bir ne yapabilirim demiş. İnsanlık namına. Bu adamın şeyi nedir mesela? Ahiretteki durum veya işte Allah Teala buna mükafat verir mi? Verir. Dünyada verir. Dünyada Allah Teala ona bir nimet nasip eder. Ama ahirette kesinlikle böyle bir ödül kesinlikle yok. Evet. Şimdi okuduğum ayet-i celileye bir mana verelim. Yavaş yavaş konuya devam edelim inşallah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallah. Ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım. Tubu ilallah. Allah'a dönün. Allah'a dönün. Yani burada anlaşılıyor ki kullar günah işleyecek. Kullar günah işleyecek. Burada dönün diyor. Demek ki yanlış yapılacak. Mevla biliyor tabii her şeyi. Allah'a yani bana dönün buyuruyor Rabbimiz. Nasıl döneceğiz peki? Tövbeten nasuha. Yani bu da çok önemli bir konu. Yani bozulmayan bir tövbe ile. Yani yanlış yaptık, yaptık mı yaptık. Buradaki şey ne? Rabbimizin bizden istemiş olduğu bozulmayan, yani yaptık bir hata, tekrardan tövbe edeceğiz, istiğfar çekeceğiz. Sonra bir daha o hataya dönmeyeceğiz. Şu da vardır, şu müjde de vardır. Yani tamam bunu söyleyelim. Kul diyor tövbe etmekte devam ettiği sürece Allah Teala da onu affetmekten geri durmayacak diyor bak hadis-i şerifte. Böyle bir müjde de var. Yani insan günah işliyor, tövbe ediyor. Günah işliyor, tövbe ediyor. Günah işliyor, tövbe ediyor. Allah Teala tövbe ettiği sürece o kimseyi ne yapacak? O tövbeden vazgeçmediği sürece Allah Teala da o kimseyi affetmekten vazgeçmeyecek inşallah. Evet.
Yani buradaki mesela bir alim ne diyor? Nasuh tövbesi nasıl olur? Nasıl diyor? İnekten süt sağılır. Sağıldıktan sonra o sütün tekrardan o memeye dönme ihtimali var mı? Yok. Kul da diyor tövbe ettiği zaman aynı sütün geriye dönmediği gibi kişi de günahına tövbe şeyine günahına geri tekrardan dönmeyecek. Tabi bunun için cehd göstermesi lazım. İnsan bataklığa düşür. Bak kalpteki pişmanlığı dahi Mevla kabul ediyor. Kalpteki pişmanlığı da. Yani bunun için kimse mesela günahkar öldü. Bu kimseyi kınamamak lazım. Adam belki namaz kılmıyordu, oruç tutmuyordu. Çok günahkar bir kimse olarak da biliniyordu. Adam öldü gitti. Yani işte cehenneme gitti ve ileri geri yorum yapmanın bir anlamı yok. Diliyle tövbe ettiğini de görmedik. Ama Mevlamız öyle bir yani merhametlidir ki belki o kimse, bunu bilemeyiz. Belki o kimse yatağında döşeğinde yatarken son anda çok güzel bir tövbe yaptı. Çok güzel bir tövbe yaptı. Onu kalben dile getirdi. Diline de gücü yetmedi. O anda konuşamadı. Ama kalben o bir kimse diyelim günahlarından tövbe etti. Ve biz de bundan haberdar değiliz yani. İleri geri konuştuk. Yanlış yaptık. Zaten ölünün arkasından da konuşulmaz. Yanlış yaptık. Kişiye bakmışık ki ahirette o cennette, sen cehennemde. Olabilir misin? Olabilirsin. Bu işler meçhul. Onun için kimseyi kınamamak lazım. Evet. Yarın her şey ak koyun kara koyun yarın ahirette belli olacak. Ayetin devamında Rabbimiz buyuruyor ki Asa Rabbüküm, umulur ki Rabbiniz ey yükeffir anküm, sizden örter neyi? Seyyiatüküm, o günahlarınızı örter ve yedhulum cennet tecri min tahtihel enhar. Umulur ki Allah Teala ne yapar? O kimseyi affeder. Nasuh tövbesinden sonra Allah Teala o kimseyi ne yapar? Ebediyen hiç çıkmayacağı cennetine koyar. Altından nehirler akan cennetine koyar. Yani evet. Hadis-i şerifte ise Efendimiz buyuruyor ki küllem Adem'e hatan hayru haddâne tevvâbinek. Her Ademoğlu hata eder. Hata edenlerin en güzeli kimdir? Tövbe edendir. Yani biz kimin çocuklarıyız? Adem Aleyhisselam çocuklarıyız. İlk günahı işleyen kim? Adem Aleyhisselam. Yani bir hata yaptı, yanlış yaptı. Yani diyoruz ya, çocuk aynı babasına çekmiş diyoruz ya mesela, böyle bir söz vardır halk arasında. Biz de Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız. Adem Aleyhisselam çocuklarıyız. Adem Aleyhisselam ne yaptı? Güzel bir tövbe etti. Allah Teala onu affetti. Ama nasıl bu süreç devam etti? O ağaçtan yeme dedi Mevla Teala. Havva validemiz işte bir şey yaptı. Ona bir söyledi, yiyelim gibisinden. Sonra Yani şey uzundur. Konu çok uzundur da kısa geçelim oraları. Sonra o ağaçtan, Tuba ağacından yeniliyor. Allah Teala onları üzerindeki hurhurları, cennet giysilerine hurhur denir. O hurhurları çıkarıyor. Birden uryan oluyorlar. Adem babamız, Havva validemiz utanıyorlar. Ağaçlardan yapraklarla kapatmaya çalışıyorlar. Hiçbir ağaç yaprağını vermiyor. Sadece yemiş ağacı veriyor. İncir ağacı veriyor. Onunla birlikte üstlerini örtüyorlar. Sonra bir rivayette işte Havva validemiz Cidde'ye iniyor. Havva validemiz Cidde'ye. Adem aleyhisselam, Adem babamız da Hindistan tarafına iniyor. Ve 40 yıl boyunca tövbe istiğfar ediyor. 40 yıl boyunca ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Ama dua kabul olmuyor. 40 yıl. Hatta bir rivayette Adem Aleyhisselam 1000 yıl yaşayıp sonra yeryüzüne indi. 40 yıl boyunca tövbe istiğfar etti. Bu ufak derelerin, çayların oluşmasının sebebi Adem Aleyhisselam'ın gözyaşı da derler yani. O kadar çok ağladı. Sonra Adem Aleyhisselam'ın aklına bir şey geldi. Ya Rabbi, Habibin Muhammed Mustafa hürmetine beni affet dedi. Habibin Muhammed Mustafa hatırına beni affet dedi. Rabbimiz sen onu nereden biliyorsun dedi. Sen onu nereden biliyorsun dedi. Ya Rabbi daha işte balçıkla toprak arasında gidip gelirken ilk gözümü açtığımda cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazısını gördüm. Ya Rabbi ismine bu kadar yaklaştırdığına göre çok sevdiğim bir zat olsa gerek. Onun hürmetine beni affet. Allah Teala da Adem Aleyhisselam'ın duasını bu şekilde kabul etti ve şu dua yaptı. Ey bizim Rabbimiz, biz kendimize zulmettik, yanlış yaptık. Eğer bizi affetmezsen biz korkunç derecede hüsranda olanlardan olacağız buyurdu. Ve bu şekilde Adem Aleyhisselam duası kabul oldu. Evet. Diğer bir ayet-i celilede وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا estaizu billah وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا fahişeden. Öyle kimselerdir ki o müminler اِذَا فَعَلُوا yaptıkları, işledikleri zaman ne? Fahişeden bir kötülük ve ev zalemu enfusehum veya bir zulmettikleri zaman, kendi nefislerine zulmettikleri zaman hemen ne yapar o Müslümanlar? Zekerullah, hemen Allah'ı zikrederler. Yani işini sonraya bırakmazlar. Yanlış mı yaptık? Yanlış yaptık. Mevla'nın bizden istemiş olduğu burada nedir? Geciktirmeden, sonraya bırakmadan hemen kendisine dönmemizi istiyor. Müslüman da ne yapacak? Hemen arkasından, yani insan yanlış yapabilir.
Yanlış yaptıktan sonra hemen Allah'ı anmak lazım. Yani buradaki Allah'ı anmaktan maksat nedir? Tövbe etmek, istiğfar etmek. Yani buradaki rivayetler şu şekilde geçer. İnsan mesela güzel bir gusül abdesti al. Yanlış yaptık. Güzel bir gusül abdesti al. Ondan sonra iki rekat bir nafile namaz kıl. Arkasına da bol bol istiğfar çek. Estağfurullah, estağfurullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş ve geçmiş bütün günahları bağışlanmış olduğu halde ismet sıfatına yani muttasıl olduğu halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismet sıfatına muttasıl. Yani günah işlemez peygamberler. Efendimiz bu şekilde olduğu halde günde 100 defa tövbe edermiş. 100 defa istiğfar çekermiş. Hemen ne yaparlar? Ve de arkasından bir hayır da yapmak lazım. Yani gücümüz varsa günah işledik. Bu dediklerimizi yaptık. Gusül aldık. İki rekat namaz, tövbe istiğfar. Bir arkasına bir hayır, bir fakiri sevindir veya bir hayır yap yani. Evet. Vestagfiru li zunubehum. Allah Teala o kimselerin günahlarını affeder. Ve men yaghfiru zunube illallah. Allah Teala affetmezse kim affedebilir günahları? Ve lem yesirru ala ma fa'alu ve hum ya'lemun. Onlar diyor yaptıkları günahlarda ısrar etmezler, süreklilik göstermezler. Yani Müslüman tam hata etti ama böyle bir gaflet bir hayatta devamlı günahlarla meşgul. Kimisi de öyle, Allah ıslah eylesin, Allah hidayet versin. Kimisi de öyle yani, adam dalmış gidiyor. Habire günah üstüne günah, günah üstüne günah, günah üstüne. Ama Müslümanların sıfatını Allah Teala sayarken ne diyor? Onlar yaptıkları günahta ısrar etmezler. Tamam, yaptığın hata hemen bu şeyi tatbiki yapmak lazımdır. Yani bir İsrailoğullarından, Ben İsrail'de bir adam varmış. 99 kişi öldürmüş. Tam 99 kişi. Adam kalbine bir şey inmiş yani, bir sekinet inmiş, bir tövbe istiğfar etmek istemiş. Ben ne yapabilirim, ne yapabilirim? 99 kişi öldürüyor. Sonra ne yapabilirim derdine düşüyor. Gidiyor bir hocaya soruyor. Ya hocam ben işte o zamanki alime soruyor. Ya ben 99 kişiyi öldürdüm. Benim akibetim ne olacak? Sen diyor artık affolmazsın diyor. Senin işin bitmiş diyor. Adam da sinirli bir adam. O anda silah çekiyor, onu da vuruyor. Ağzı düz olsun diyor. İmamesiyle birlikte olsun bu iş diyor. 99'u 100'e tamamlıyor. Sen affolmazsın deyince 100 kişi öldürüyor. Sonra yine içine yani dert var. Birine soruyor. Ya diyor ben ne yapayım diyor. Yani 100 kişi öldürdüm. Bu işin çıkış yolu var mı? Gidiyor bir zata soruyor. Diyor falan yerde bir alim bir zat var diyor. Git diyor, o diyor sen diyor derdine diyor deva olur diyor. Gidiyor, giderken Azrail Aleyhisselam canını alıyor. Tam canını alacağı anda da göğsünü o alim zatın mabetine doğru, yani camiye doğru çeviriyor diyelim. O şekilde vefat ediyor. O anda azap melekleri geliyor. Azap melekleri diyor ki bunu diyor cehenneme götüreceğiz diyor. Cehenneme götüreceğiz. 100 kişi öldürdü diyor. Rahmet melekleri diyor ki bunu diyor cennete götüreceğiz. Bak diyor adamın niyeti halistir bak. Tövbe istiğfara gidiyor.
Anlaşamıyorlar. O anda Allah Teala bir hakem, bir melek gönderiyor. Melek geliyor, o hakem olan melek. Bakın diyor, hangi tarafa daha yakın diyor. İki tarafa da eşit uzaklıkta, sadece göğsünü alim zata doğru çevirdiğinden dolayı o hakem olan melek diyor ki bunu diyor cennete koyun diyor. O tövbe edeceği alime daha yakın diyor. Yani tövbe istiğfar edeceği, ondan akıl alacağı, yoksa alim zata tövbe edilmez. Yani alim zata daha yakın olduğundan dolayı bunu diyor cennete götürelim diyor. Bu şekilde o kimse bağışlanıyor. Rabbim Teala bizleri de o cennetine layık eylesin inşallah. Rabbim bizleri nasuh tövbesinden ayırmasın. Rabbim bir an olsun nefisle, şeytanla bizleri baş başa bırakmasın. Rabbim hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.